The Independent Türkçe'den herkese selamlar. Ben Umut Ataseven. Ara ara buradan Geçmişin Sesi adlı podcast programıyla sizlere sesleneceğim. Yaptığım çalışmalarla geçmişe ilişkin gerçekleri gün yüzüne çıkarmaya çalışıyorum. Ama benim yanıtlayamadığım, karanlıkta kalmış birçok soru var. Hazırsanız bir nebze de olsa bu soruların cevaplarını bulmaya çalışalım. Birçok ülke hem eski hem de yeni hükümet biçimleriyle uğraşırken belirsiz bir gelecekle karşı karşıyadırlar. Her ülke hangi tür yönetim biçiminin en iyi olduğu konusunda kendi sonucuna varmak zorunda olsa da her birimiz ilerlemeye yönelik bu çabaları destekleyebiliriz. Bunun yollarından biri de duadır. Daha fazla özgürlük için çabalayan bir ülkenin vatandaşları olalım ya da olmayalım. Dualarımız başkalarına destek sağlamanın yanı sıra kendi düşüncelerimizi netleştirmeye yardımcı olabilir. Tabii inanıyorsak. Mesih İsa, Tanrı'nın hükümeti altında yaşamanın kendi yaşamı ve başkalarının yaşamları için önemini anlamıştı. Gerçekten de peygamberliği için gerekliydi. Yine de ister iyi ister kötü olsun insan yönetiminin üzerinde bir etkisi olacağını fark etmiş olmalı. Öğretilerinde her birimizin Tanrı'nın krallığı bağlamında yaşamak için ruhsal bir yükümlülüğümüz olduğunu açıkça belirtti. Ve bu Mesih'e uygun şekilde yaşayarak bu ruhani ve ilahi hükümeti her açıdan ele alabiliriz. Luka İncil'inde İsa, insan yönetiminin amaçlarını ve yöntemlerini Tanrı'nın krallığıyla karşılaştırır. Yiyecek ve içecek ihtiyacından, giyecek ihtiyacından bahsediyor. Sonra sözlerine şöyle devam ediyor. Dünyanın milletleri bütün bu şeylerin peşinden gidiyorlar ve babanız sizin bunlara ihtiyacınız olduğunu biliyor. Bunun yerine Allah'ın melekutunu arayın ve bütün bunlar size verilecektir. İsa Mesih bu endişelerin meşruiyetini reddetmiyor. Ancak bizden hayatlarımıza ruhani bir bağlamda bakmamızı istiyor. Ve Tanrı'yı ilk sıraya koymak. Bu yaklaşım sürekli azalan kaynakların olduğu maddi bir çevrede basitçe mücadele ettiğimiz inancından vazgeçmemizi gerektirir. Bunun yerine gerçekte iyiliği asla bitmeyen Tanrı'dan ayrılmaz olduğumuz şeklindeki ruhani gerçeği anlamaya başlayabiliriz. Ancak bunu kanıtlamak için Tanrı'nın yasasına uygun yaşamamız gerekir.
Bazı insanlar ilahi kanunun zorunlu olarak sert ve kısıtlayıcı olacağına inanıyor. Bunun nedeni Tanrı'nın ilahi aşk olduğunu görmemiş olmaları olarak nitelendirilirler. Hristiyan biliminin keşfi ve kurucusu Mary Baker Eddy, mukaddes kitabı inceleyerek Tanrı'nın hem ilahi sevgi hem de ilahi ilke olarak tanımlanabileceğini öğrendi. Bu hem Tanrı'nın iyiliğini hem de onun tüm çocuklarına olan sınırsız sevgisini gösterir. Key to Scriptures ile bilim ve sağlıkta Tanrı hakkında şöyle yazar: Aşk, uyum sağlama ve bahşedilme açısından tarafsız ve evrenseldir. Susayan herkes sulara gelin diye haykıran açık bir pınardır. Öyleyse dualarımızda ilahi sevginin var olduğuna ve bizimle ilgilendiğine güvenebiliriz. Ayrıca Tanrı'nın sevginin bir sonucu olarak etkisinde koruyucu ve ilerleyici olan kanununda bizi güvende tutması için ilahi ilkeye güvenebiliriz. Bu bilgi bize deneyimlerimizde ahlaki bir tavır alma ve daha saf, daha dürüst ve sevgi dolu hayatlar sürmeye çalışma cesaretini verir. Tanrı'nın hükümetini bu şekilde benimsersek, hükümetin daha yüksek seviyelerinde daha nezaket, daha fazla edep görmek istememiz doğaldır. Burada dualarımız ve sevginin varlığından emin olmamız bizi doğru adımlara götürecektir. Dualarımız sayesinde doğru zamanda doğru soruları sorma kabiliyetine sahip olacağız. Ve bu konuları daha aktif bir şekilde takip etmemiz gerekirse doğru yol bizim için netleşecektir.